Bu derse bayılıyorum. Derslerin kralı. Bundan nefret ediyorum. Yeni bir iş bulmam lazım. Bakmaktan ne zarar gelir ki? Öğretmenlikten daha heyecanlı bir şey istiyorum. Şunu bir deneyelim. Oo, itfaiyeci. Bakıcı. Çocukların ardından temizlik yapmam gerekir. Onu yeterince yaptım. Bu astronot. Gümüş rengi bana yakışıyor. Evi özlerdim. O yüzden olmaz. Uuu, şarkıcı. Bu muhteşem olurdu. La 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 la. Ha? Bunu kim fırlattı? Çabuk söyleyin yoksa hepiniz ceza alırsınız. Artık yeter. Bir dakika. Neler oluyor? Aa! Yeni bir gün, yine aynı şeyler. Bakalım bugün aranan kim varmış? Uf, ne korkunç tipler. Heh. Bunu yakalayayım. Ama onu nasıl bulacağım? Sanırım bir suçlu gibi düşünmem lazım. Nereye giderdim? Ne yapardım? Sokaklara bir çıkalım. Aa, memur hanım, kötü bir kadın benim çikolatamı çaldı. İpuçlarını bir kontrol etmeliyim. Cidden mi? Böyle mi yapılıyor? Bu Mandy, biliyordum. Çok travmatik oldu. Kurabiyemi yedi. Bir bakayım şuna. Yakınlarda bir yerde. Kurabiyem? Sanki bebeğin elinden şekerleme almak gibi. İşte seni yakaladım. Işıkları kim söndürdü? Kendimi belli etmemem lazım ve gelsin daha fazla atıştırmalık. Daha çok istiyorum. Kızım, senin sorunların var. Ah, kaçırdım elimden. O manyağı durdurmanız lazım. Spor yapmalıyım. Bu çok yorucu. Ha? Aa, iyi görünüyormuşum. Aptal polisler. Bütün eğlencemi mahvediyorlar. Ama beni asla yakalayamazlar. Ya da yakışıklı Brian'ımı. Şu tatlı yüze bir bak. Yakında bir araya geleceğiz bebeğim. Bir plana ihtiyacım var. Ha? O yoksa bir çikolata mı? İşte Brian'dan daha çok sevdiğim tek şey. Kokusu ne güzel. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Takibin verdiği heyecana bayılıyorum. Ama kaçış yok. Yalnız bu işte bir tuhaflık var ama ne olduğunu anlayamadım. Seni yemek için sabırsızlanıyorum. İşte yakaladım. Artık benimsin. Eyvah! O da ne? Ne haber? Aa! Benimle merkeze geliyorsun. Bu beni durduramaz. Göreceksin. Tabii tabii. <laughs> Aynen öyledir. Bunu daha önce de duydum. Görev tamam. Ne güzel bir gün. Ne? Ne oluyor? Bu su nereden geliyor? Olamaz. İmdat! Aa! Aa! Sadece rüyaymış.
Of, işler çok kesat. Keşke biraz müşterim ya da yapacak bir şeyim olsa. Çok sıkıcı. En azından dondurmam var. Selam. Aa, selam. Nasıl yardımcı olabilirim? Dondurma mı, külah mı? Seçin birini. Ben böyle iyiyim, teşekkürler. Ne? Nereye gidiyorsunuz? Of, son anda kaçırdım. Bir saniye. Bir fikrim var. İşe koyulma zamanı. Bana bunlardan lazım. Şimdi külahımı hazırlayabilirim. Güzel görünüyor ama süt şekeri lazım. Bir sürü şeker hatta. Ağzım sulandı. Ve bunun hepsi benim. Telefonumu şuraya koyayım. Merhaba herkese. Bakın elimde bir şey yok. Vay canına. Bu nereden geldi şimdi? Şunu izleyin. Tada! Gelip sihirli dondurmanızı alın. Aa, merhaba. Seni TikTok'ta gördüm. Bundan bir tane istiyorum. Al bakalım. Vay canına. Ne? Nereye gitti bu? Hızlı olman lazım. Aa, hadi verin ona dondurmasını. Bak, aldım baba. Nihayet. Artık ödeyeyim bari. Hadi biz de oynayalım o halde. Çok ağırsınız. Tamam, bunun neden sinir bozucu olduğunu anladım. Benim hoşuma gitti. Hadi ufaklık gidelim. Sıradaki. Benim, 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 benim. Vay canına, bu inanılmaz. Öf, sabah mı olmuş? Ne güzel uyudum. Bütün gün burada sallanamam. Ben meşgul bir berduşum. Fethedecek bir sürü çöplük var. Eyvah, pantolonum düşüp duruyor. Bu utanç verici olurdu. Bakalım burada neler varmış. Bu güzel bir kemere benziyor. Vay canına, çok şık oldum. Paris'teki en son moda bu tatlım. Tamam, ciao. Bu koku da nedir? Uf, olamaz. Şu çöp karıştıran kadından geliyor. Bir sorun mu vardı? Bugün şanslı günün. Hadi bir dönüşüme girişelim. Ama bu çok zor olabilir. Tatlım, bu kıyafetlerden kurtulmamız lazım. Nesi var ki bunların? Ama senin palton hoşuma gitti. Geri çekil. Önce şu şapkadan kurtulalım. Bunu seviyordum. Kıyafetime çok uyuyordu. Ne? Meşgul görünüyorsun. Hey, bu benim çöpüm. Oo, bunu kullanabiliriz. Niye umursuyorum ki? Senin için büyük planlarım var. Sen çıldırmışsın kızım. Bu hoş duracak. İnan bana. Vay canına. Yeni biri oldum sanki. Nasıl görünüyorum? Aklımdaki bu değildi ama... Bir dakika, buldum. Hadi bunu geçir üstüne.
Mankenler hep aksi görünür. Şansıma ben zaten hep öyle görünüyorum. Şimdi bir poz verelim. Ay canına, çok şık. Bana bayıldılar. O bir yıldız. Bravo, müthiş, fevkalade. Çok naziksiniz. Hepinizi seviyorum. Tatlım, sen doğuştan yeteneklisin. Ara beni, yemek yiyelim. Yemek zamanı. Oo, bunun hep kapalı olması lazım. Evet, yemek zamanı. Açlıktan ölüyorum. Ah, peki. Tabağını iyice doldurayım o zaman. Bu çok iğrenç gözüküyor. Buna yemek demek bile zor. Yalnız parmaklıklar ardındaki biri için fazla mızmızlanıyorsun. Of ya, bu berbat. Bir dakika, en iyi kısmını unutma. Ketçabı yani. Ketçap mı? Bu yemekte bunun işe yaraması mümkün mü? Ne çok mızmızlandın. Oh, süslemesini unuttum. Harika. Bu yemeğe kesinlikle gereken şey bu. Oh, bir dakika. Yemeğinin geri kalanını da unutma. Bir dilim beyaz ekmek. Peki, sanırım bunu da alacağım. Afiyet olsun sana o zaman. Of, burada yemeğin bu kadar kötü olduğuna inanamıyorum. Pekala, şimdi bunu mideye indirmeye çalışalım bakalım. İşte böyle. Umarım ölmem. Oo, benim tatlı bebeğim. Çok değerlidir. Bir dakika, bu iğrenç koku da nedir? Hayır, olmaz. Hapishanemde buna izin veremem. Sen kovuldun. Kovuldun mu? Ama ama ama. <laughs> Dur bakalım. Yeme onu. İşte sana daha güzel bir yemek. Peçeteni de unutma. Yok artık. Şu harika yemeğe bak. Hamburgerler ve kola. En sevdiklerim. Teşekkürler anneciğim. Tabii ki bebeğim.
Tamam, hadi bakalım. Konserveyi tutkuyla aç. İşte aynen böyle. Pekala, bütün mama artık ortada. Güzel. Sen doğuştan yeteneklisin. Kameralar sana bayılıyor. Öyle kal. Çok harikasın. Seni bir yıldız yapacağım. Herkese merhaba. Şovumuza hoş geldiniz. Ben sunucunuz Jake. Bugün sizin için özel bir şey planladım. Bu yumurta ile müthiş bir şey olacak. Şimdi nasıl yumurta pişirdiğimi ve komediyi izleyin. Hadi yumurtaları bir kabın içine kıralım. Bu yumurta bayağı sağlam çıktı. Sanırım yumurta olduğunu unuttu. <laughs> O zaman farklı bir yaklaşımda bulunalım. İşte böyle, al bakalım. Bu da istediğim gibi gitmedi. Peki o zaman tekrar deneyelim. İçimde iyi bir his var bu sefer. Oh, iğrenç.
Sorun yok. Daha bir sürü yumurtamız var. Bu yumurtalar defolu olmalı. Bu sefer bu göründüğünden daha zormuş. Oh, yoksa... Yok canım. Aptal yumurtalar. Bir dakika, neler oluyor? Köpek balığı. Au! Au! Ne korkunç bir rüyaydı. Karnım acıktı. Gidip anneme bir bakayım. Anne, korkunç bir rüya gördüm. Bir köpek balığı vardı ve dişleri kocamandı. Aa, olamaz. Bütün yapmak istediğim birkaç yumurta pişirmekti. Sonra ne oldu? Onlara böyle vuruyordum ve kabukları her yere dağılıyordu. Bu çok fenaymış tatlım ama sorun yok. Annen şimdi sana yardım edecek. Bunun için yumurtayı kabın kenarına vuracaksın. İşte aynen böyle. Bu nasıl bir sihir ki böyle? Çok kolaymış değil mi? Vay canına, ben de deneyebilir miyim? Demek parçalamadan böyle hafifçe vuruyoruz. Başardım. Aferin sana. Tekrar deneyeceğim. Vay canına.
Kaldıramıyorum. Bu çok ağır. Kaslarının yandığını hisset. Ben bittim. Çok güçsüzsün. Tamam, artık durabilirsin. Neden ağırlık çalışmanın iyi bir fikir olduğunu düşündüm ki? Gitti mi? Biraz enerji kazanmam lazım. Gerçekten mi? Çikolata mı yiyeceksin? Benim spor salonumda bu mümkün değil. Biraz kafasını değiştirmesi lazım. Neyse ki hazırlıklı gelmiştim. Şimdi bunun keyfini çıkaracağım. Eyvah! Ver bakayım şunu bana. Al o zaman. Hayal kırıklığına uğradım. Bir dondurma molası vermem lazım. Nasıl yani? Beni kandıramazsın. Bunu katiyen yiyemem. İğrenç. Sadece bir abur cubur istiyorum. Bu nereden geldi? Çok tuhaf. Ben dondurma yapabilirim. Aa, tamam. Birkaç şeye ihtiyacım olacak. Uf. Bütün gün bu anı bekledim. Ama buzu da unutmamam lazım. Sanırım şu an her şey hazır. Güzel bir abur cubura mı ihtiyacın var? Çaresi bende. Dondurma makinesine buz koy. Bu kadar yeter. Sonra az bir şey tuz serp. Pekala, belki biraz daha fazla olabilir. Kapağını kapa, sonra döndür. Kapağını çıkar. Biraz tat verici eklememiz lazım. Yani şimdi biraz yoğurt ekleyelim. Ve tabii mutlaka süt şekeri serpmemiz lazım. Hepsini içine döküyoruz. Kapağını kapatıp tekrar yuvarlıyoruz. Bu harika bir fikir. İşte geliyor. Yakaladım. Şu hareketlere bak.
İşte geliyor. Teşekkürler. Bir şey değil. Hadi bir bakalım. Ve tadalım. Vay canına. Güzel görünüyor. Bu tam benim istediğim gibi bir antrenman. Ah, olamaz. Kaslar şişmiş kanka. Neler oluyor? Bir dakika. Ver bakayım şunu bana. Ben gençken harika bir futbolcuydum. Şunu izle. Hayır. Of. Bir daha asla salona gelmeyeceğim. Ah! Ya bunu açıklayabilirim. Tabii ya. Haftaya aynı saatte. Kesinlikle. Sana neye ihtiyacım olduğunu söyledim ve onu hemen şimdi istiyorum. Of, çok sıkıldım. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Ah, bir dakika. Sepete kağıt fırlatabilirim. İşte birini tutturdum bile. Skor tutsam iyi olacak. Bu işte çok ustalaşıyorum. Ve şimdi de tavana bir şut atalım. Oo, olamaz. Ne gürültü ama. Bu ses de neydi? Evet, evet hala buradayım. Ha, pekala, delili yok etsem iyi olacak. Ne gün ama. Ha, çok iş var. Şimdi de biraz masa tenisi deneyeyim. Harika bir atışla bitireyim. Bu da nereden geldi şimdi? İşte buna katlanamam. Oo, çok fena. Çabuk gazete okuyormuş gibi yap. <laughs> Sen ne yaptığını sanıyorsun? <laughs> Merhaba anneciğim. Etrafta oyun oynamayla vaktim varsa temizliğe de vaktim vardır. İşe koyul hadi. Gözüm üstünde. Uf, peki. Sanırım işe başlasam iyi olacak. Hey anne. Oh, bir dakika. Hemen dönerim. Bitirdin demek. Şöyle bir bakayım. Bir bakalım. Aa, ya bu parmaklıkların hali ne? Oh, onları gözden kaçırmışım. İşe geri dön. Hapishane berbat bir şey.
Çok ilginç. Bir dakika, bu koku nedir? Bu pizza çok güzel. Sen iyi misin Chris? Bir dilim alabilir miyim? Bu sonuncusuydu. Ah, bu haksızlık. Selam. Selam, biraz pizza alabilir miyim lütfen? Maalesef bitti. Üzgünüm. Ciddi misin? Ah, benim dışımda herkesin pizzası var. Of. Pizza. Bu bir rüya mı yoksa? Anlaşılan şanslı günümdeyim. Bunu kim yapmış ki?
Au! Çok büyük haksızlık. Sanki evren bana kötü bir şaka yapıyor. Aa! Bütün istediğim bir dilim lezzetli pizza. Çok şey mi istiyorum? O zaman televizyon izleyeyim. Ne? Bu da nedir? Son dakika haberi. Pizzalar. Hepsi bitti. Sadece bir dilim kaldı. Buna göre eğer pizza istiyorsanız artık çok geç. Şu an dünyadaki son pizzaya ait özel görüntülerimiz var ve o pizza şimdi müzede. Bu bir felaket. Şimdi ne yapacağız? Aa, buldum. O zaman hırsızlık yapacağız. Bu çok iyi bir fikir. Sessizce ilerliyoruz. Yalnız çok karanlık, biraz ışık lazım. Pekala, şimdi nereye gidiyorum? Aha! Çok kolay olacak. Şu ana kadar iyi gitti. İşte orada dünyadaki son pizza ve onun hepsi benim. Ah ne hoş. Tamam, şimdi planıma göre harekete geçmem lazım. Neyse ki hazırlıklı geldim. Lezzetli görünüyor. Ortasından bir kesik atacağım. Sonra farklı bir açıyla keseceğim. Bu kocaman bir dilim yapar. Bunu alıp kalanı birleştiriyorum. Bu sayede kimse bir şey anlamayacak. Kokusu çok güzel. Bir saniye, birkaç kesik daha atacağım. İşte hala tam bir pizza gibi görünüyor. Şimdi bunun keyfini çıkaracağım. Ne oldu? Pizzayı bir kontrol etsem iyi olacak. Bir bakalım. 1, 2... Hepsi yerinde duruyor gibi. Şimdi harikayım. Şimdi güzellik uykuma devam edebilirim.
Mükemmel iş aldığın parayla alakalı değildir. Seni mutlu eden iştir. Senin rüyalarındaki iş nedir? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.